Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Legend Online'de kolay yoldan maden bulma taktiğini göstereceğim. Ee, Birçok YouTuber kanalı yapmıştı bunu. Ben de neden olmasın göstereyim dedim. Hemen anlatayım size. Şöyle ışık madeni açmışım, bir gireyim şuna. Haritaların hepsi aynı zaten. Ee, hemen fotoğrafları açayım bir dakika. Fo- Fotoğraflar burada. Şöyle fotoğrafları göstereyim. Bu e, fotoğrafların linkini açıklamadaki e, yere bırakacağım. Orada indirirsiniz. Şöyle biraz haritayı açayım. Şöyle haritamız hangisi? Bu mu? Bu değil. Değil. Bu olabilir mi? Aynen. Haritamız bu. Maden ise nerede? Maden aşağıda. Gelin hemen. Hızlıca. Burada yok. Hemen kapatıp sileceksiniz. Başka yapacağınız bir şey yok. Ben zaten bilmiştim, e, bulmuştum bir tane e, nadir maden e, suda. Zaten iki saati kalmış. Şöyle kapatayım şunu. E, nereye geçeyim? Bir tane ateş açayım. Hızlıca bir bakayım, göz atayım. Burada. Galiba aynen yanlışlıkla bulduk. Ee, madenin burada olması gerek ama burada değil. Bir göstereyim size de. Aynen. Yol böyle. Şurada canavar, şurada e, tüccarımız da şurada. Çıkmadı. Sağlık olsun. Kapatalım. Yeni bir tane açalım hemen. Zaten üç, beş altı denemeden sonra e, kendiliğinden çıkıyor. Yeniden bir ateş açalım. Buradan da çıkmazsa e, videoyu kapatacağım ben. Zaten bulması kolay. Çok zaman harcamayayım dedim. Şöyle bakalım, burada tüccar, orada şey. Bizim harita bu galiba, bir dakika. Aynen, bizim harita bu. Madenin ise şurada olması gerek. Hemen bir inelim.
Canavar da burada. Maden burada da çıkmadı. Şunu da sileyim. Son bir kez açayım bir tane. Ne açayım? Bu sefer de karanlık açayım. Hızlıca. Şöyle inelim. Alanı açalım ki rahat görelim nerede olduğumuzu. Bir de bu gizli tüccarlar da tüccar olarak sayılıyor. Mesela harita bu. Tüccarımız burada. Bir basalım yine. Aynen tüccar burada. Ee, bunun altında da şey olması gerek. Aynen çıktı. Ee, maden ise burada. Şuradaki canavarı kesmemiz gerek. Ee, bir geriye gidelim. Yeniden buramasın. Şöyle sınırı kestikten sonra şöyle gidip şu canavarı da keseceğiz. Maden ise burada. Hızlıca keselim. <clears throat> Bir sileyim. Dediğim gibi bu taktikle e, çok kolay bulacaksınız madeni. Genellikle e, beş altı denemeden sonra nadir ya da normal çıkıyor. Bazen ilk denemede, ikinci denemede rahat bulabiliyorsunuz. Enerji de harcamanıza çok gerek yok. Hızlıca inelim buradan. Bunu keseyim. Aynen bak. Canavar yerine şey de atabiliyor bazen. E, hazine. Yüksek ada ürünü de çıkardı. Da iyi oldu. Aha, madeni de bulduk. Bakalım. Madeni bulduk ama maden boş çıktı. Bazen böyle olabiliyor. Ama dediğim gibi iki üç denemeden sonra madeni bulabiliyorsunuz. Ee, ben burada videoyu bitireyim. Çok da vaktinizi almayayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.